Bak, orada bir pencere var. Hadi. Benimle gel.
Alaaddin'i buradan göndermem gerekiyor. O buradan gittikten sonra gerisini ben hallederim. Babamı sadece ben ikna edebilirim.
Ne duruyorsun? Yanıma gelsene.
Maskeli hırsız. Buradan gitmen gerek. Askerler her an gelebilir. Eğer beraber kaçarsak bizi takip ederler. Ben başımın çaresine bakabilirim. Benim için endişelenme sen lütfen.
Asla bırakmam. Seni burada yalnız bırakmam. Benimle geleceksin.
Hadi lütfen git. Beni merak etme. Ben başımın çaresine bakabilirim. Benimle tartışma ve hemen git buradan.
Lütfen benimle gelin kralım.
Yüzünü bununla ört. Hadi maskeli hırsız git.
Maskeli hırsız. Şu an gördüğünüz bu kişi maskeli hırsız kralım.
Maskeli hırsız. Bağdat halkı senin zulmüne yeterince katlandı. Muhafızlar, bu adamı tutuklayın. Yasemin, burada ne işin var?
Şey...
Üzgünüm ama bu saatte burada maskeli hırsızla ne işiniz var prenses?
Öncelikle bana cevap ver. İyisin değil mi? O sana bir şey yapmadı değil mi kızım?
Hayır hayır iyiyim baba. Lütfen endişelenme. Ben gerçekten çok iyiyim.
Ama endişeli görünüyorsunuz. Yoksa maskeli hırsız sizi yakalayıp buraya zorla mı getirdi?
Hayır hayır o maskeli hırsız değildi.
Ne? Şimdi siz buradan kaçan adamın maskeli hırsız olmadığını mı söylüyorsunuz yani?
Vezir Zafer. Farkındaysanız artık yaşlandınız ve yaşlı insanların gözleri iyi görmez, öyle değil mi?
Prensesim, bana burada neler olduğunu söyler misin?
Eğer izin verirseniz bunu ben açıklamak isterim kralım. Biliyorsunuz ki Bağdat'ın en büyük düşmanı maskeli hırsız efendim ve maskeli hırsız bugün bu saraya girdi.
Bu altın gerçekten çok ilginç bir şey. Ne kadar varsa bir o kadar daha istersin.
Nazubanu, hadi lütfen içeri gelin. Hadi çekinmeyin, gelin.
Aha, biricik oğlum. Bu dükkanı kızlara göstererek gösteriş yapacak.
İşte burası. Burası benim dükkanım kızlar. Bağdat ve çevresinde işte gördüğünüz gibi en değerli eşyalar sadece bizim dükkanımızda satılıyor.
Buradaki her şey çok pahalı görünüyor. Hiç ucuz bir şeyler yok mu?
Aslında buradan istediğin şeyi alabilirsin. Ve aldığın şeyi de bir dost hediyesi kabul et. İnsanlar hediye için para ödemezler. Alın istediğinizi. Hadi.
Hediye mi? Altın paralar üzerine yemin ederim ki bu dükkan onun değil benim. Ve ben ver onu. Sizler zavallı kızlarsınız. Hı? Pazardan bir kaşık bile alamazken tutmuş burada hediye istiyorsunuz, öyle değil mi? Defolun gidin buradan. Ona bakmayı bırak da git hadi. Hadi.
Nazu, Banu, durun gitmeyin. Nazu, Banu durun, durun. Ya anne, niye arkadaşlarıma kötü davranıyorsun?
<laughs> Güllü sevgili oğlum beni dinle. Hadi, hadi otur yanıma hadi. Şimdi beni iyi dinle oğlum. Sen artık sıradan bir insan değilsin. Sen vezirin en iyi askerlerinden birisin. Sen artık çok önemli birisin ve çok güçlüsün oğlum. Unutma, güçlü olanlar asla hediye vermez. Onlar sadece başkalarından hediye alır. Bu dediğimi sakın unutma oğlum. Anladın mı?
Hayır anlamadım. Yine anlat.
<laughs> Bu konuda sana yardım edeceğim canım. Sana nasıl iyi bir dolandırıcı olunacağını göstereceğim oğlum. İlk ders, sen hediye vermeyeceksin. Her zaman alacaksın. Çünkü sen güçlü bir insansın.
Bu sarayın ve sizin ezeli düşmanınız maskeli hırsız nasıl oluyor da buraya girebiliyor kralım?
Bence siz yanlış biliyorsunuz Vezir Zafer. Maskeli hırsız halkımız için bir tehdit değil. O Bağdat'ın düşmanı değil baba. Ve benim gördüğüm kadarıyla herkes onu çok seviyor baba. Fakir halk onu el üstünde tutuyor. Ayrıca lütfen bana güvenin. Buradan kaçan kişi maskeli hırsız değildi. O olsa onu mutlaka bilirdim. Vezir Zafer, onun maskeli hırsız olduğundan nasıl bu kadar emin olabiliyorsunuz?
Yüzünü saklayan bir kişi yoksulların kahramanı olamaz prensesim. Bütün Bağdat halkı maskeli hırsızın gerçek kimliğini o maskenin arkasında sakladığını çok iyi biliyor. Hiç kimse onun kim olduğunu bilmiyor.
Kalplere hükmeden bir kişi hırsız olamaz Vezir Zafer.
O bir hırsız. Yaptığı şeyler de hiç hoş değil.
Onun hakkında çok yanılıyorsunuz Vezir Zafer.
Sanırım ikiniz de neden burada olduğumuzu unuttunuz.
Kralım, Prenses Yasemin'in maskeli hırsızı neden böyle koruduğunu hiç anlamıyorum. Bu çok şüpheli bir durum. Bir şey soracağım prenses. Bağdat'ın düşmanı sizin de düşmanınızdır, öyle değil mi?
Vezir Zafer, ben onu...
Prensesim, buraya nasıl geldiğini ve kimin getirdiğini söyler misin bana?
Baba, biliyorsun ki ben çok meraklı biriyim. Sarayın gizli yerlerini gezmek istedim ve gezerken de bu gizli depoya rastladım babacığım.
Peki bunu bana neden daha önce söylemedin? Sana eşlik ederdim. Neden? Ne bu kadar tehlikeli bir şey yaptın kızım?
Haklısın.
Vezir Zafer, o kişinin maskeli hırsız olup olmadığını bilmiyorum. Ama o bir suçlu. Çünkü saraya gizlice girdi. O suçluyu hemen tutuklayacak ve yarın olduğunda da benim karşıma getireceksiniz. O kişiyi kendim sorgulamak istiyorum.
Emredersiniz kralım.
İnşallah muhafızlardan kaçmayı başarabilirsin maskeli hırsız. Eğer bugün yakalanırsan seni ben bile kurtaramam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.